Beyefendi çok özür dilerim.
Bir dakika.
Müdahale etme ihtiyacı hissettim ama bakın beyefendi, siz uçak fabrikası kurulduğundan bahsettiniz.
Hayır bir dakika. Yok bir dakika.
Peki Kayseri'de evet uçak fabrikası kuruldu. Peki ne oldu sonra? Bakın Amerika'nın devreye girmesi, NATO'nun devreye girmesiyle bu ülke işgal edildi.
Ne oldu?
Bunu bilmek ödevindeyiz.
Peki, peki. Ha, dur, dur bir dakika cevap vereyim.
Bu ülke işgal edildi.
Cevap vereyim.
Adamlar ne yaptılar? İkinci Dünya Harbi'nden arta kalan silahları bize verdiler.
Cevap vereyim. Bir dakika tamam cevap vereyim.
Ve ondan sonra dediler ki Kıbrıs'a çıkarma yapamazsın benim verdiğim silahla.
Hocam.
Dedi mi demedi mi?
Hocam. Hocam bak bak.
Altıncı filoya, altı, bir saniye benim lafım bitsin.
Cevap, cevap verir misin?
Altıncı filo, bir dakika, bir dakika, altıncı filodan bahsediyorum, bir dakika konuşma.
Abi kaşar peyniri iki yüz lira olmuş. Sen hala uçaktan bahsediyorsun. Kaşar peyniri beş yüze çıktı.
Şimdi kardeşim Allah rızası için bunları bilelim, ne olursa olsun. Biz tarihimizde bilmek durumundayız. Yani biz Kıbrıs'ta altmışlı yıllarda orada soydaşlarımız jenosite uğradı, soykırıma uğrarken bizim buradaki hükümet eli kolu bağlı vaziyette hiçbir şey yapamaz olmuştu. Amerika'daki o günün başkanı Johnson ne dedi? Benim verdiğim silahlarla oraya çıkarma yapamazsınız dedi. Bunlar susmak zorunda kaldı. Ama rahmetli Erbakan iktidara geldiğinde Ecevit'le beraber oturdular. Karar aldılar. Ecevit, bakın Ecevit dedi.
Şey yapma.
Ecevit bu işi diplomasi yoluyla halledilsin diye İngiltere'ye gitti.
Bak bak. Cenevre. Cenevre görüşmeleri bak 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 hocam.
İngiltere'ye yalvardı yakar.